Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Perfect İsa abimle birlikte RpTeam, RP takım etkinliği nedir? Kuralları neler? RP takımı nasıl kurulur ve RP takımından nasıl çıkılır? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle RP takımına oluşturma ve RP takımından çıkma kuralları var. 3 ve 4. kural. Bir RP takımı tamamlandıktan sonra 2 veya daha fazla üye girdikten sonra oyuncular takımdan çıkamaz. Kural 4. Oyuncular RP takımı kurmak için 3. ayın 17'si ve 3. ayın 31'ine kadar süre verilir. Süre dolduktan sonra bir takım kuramazlar veya bir takıma katılamazlar diyor. Süre dolmadan önce takım kurmayı unutma. Bir de zaten free yazısının altında hemen yazıyor. Bir takıma katıl ve daha fazla ödül kazan diyor. 13 gün 5 saat. 13 gün 5 saat içinde bir takıma girebilirsin ya da tekrardan kendin takım kurabilirsin. Takım nasıl kurulabilir? Sağ tarafta takım kur kısmı var. Siz buradan takımı kurabilirsiniz. Takımı kurdunuz. Hiç kimse gelmiyor. Nasıl çıkabilirsiniz? Tek başınıza kaldıysanız başka takım davetlerini kabul ederek başka takıma geçebilirsiniz. Eğer takımda 2 kişi veya 2 kişiden fazla üye varsa çıkamazsınız. Şimdi RP takımında kendi profiline tıkla. RP takımını görüntüle var. Orada en alta doğru sürükleyin. Orada çıkış butonu çıkıyor. Ve çıkış butonunda ne yazıyor? RP takımından ayrıl. Üye sayısı 2'den az olduğu için RP takımından ayrılabilirsin. Sonrasında yeni bir takım kurabilir veya yeni bir takıma katılabilirsin diyor. Kısaca çıkış böyle yapılır. Ancak siz 2'den fazla üye varsa sizin takımınızda çıkış yapamazsınız maalesef. Zaten 3. kural da belirtiyor. 2 veya 2'den fazla üye varsa takımdan çıkamazsınız diyor. Kurduğunuz RP takımına tıklıyorsunuz. En aşağı sürüklüyorsunuz. Sürükledikten sonra zaten çıkış butonu çıkıyor. Buradan çıkabilirsiniz. Ben Royal Pass açmadım. Ancak Royal Pass açan abime yardımcı oldum. Abim tek başına takım kurmuştu. Hiç kimse gelmemişti. Abimin takımdan çıkmasını sağladım. Bu bir tanıtım kanalıdır. Bu bir tanıtım videosudur. Anlatımda bir kusur olduysa affola. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Yeni sezonda her şey gönlünüzce olsun. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İyi oyunlar. Saygılar.